Uzun zamandır tüm ekipmanlarımı kablosuz bir hale getirip daha konforlu bir alan yaratmaya çalışıyordum ve bugün bunu başardım. İlk başta biliyorsunuz ki kulaklıkla başladık, sonra mouse falan derken en son ailemize katılan yeni üyemiz Pro X TKL Lightspeed. Profesyonel anlamda kablosuz bir klavye arıyorsanız bu ürün tam sizlik. Klavyemizin kendi çantası dahi var. Eğer siz de benim gibi çok seyahat eden biriyseniz bunun ne kadar önemli olduğunu bilirsiniz. Klavyemizin altında dongle'ımız bulunuyor. Hemen klavyenin sesini test etmek istiyorum. Değinmeden edemeyeceğim. Bu arada tuş takımları Dual Shot PBT. Ne diye soracak olursanız arkadaşlar, Logitech deyince akla ilk gelen şey ne? Dayanıklılık. Abicim çok dayanıklı. Klavyenin tuşlarından tut kasasına kadar her şeyi çok dayanıklı. Dongle'ı kabloya takıp bu şekilde wireless olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda klavyemizin altında dongle'ı koymak için bir yer bulunuyor. Bluetooth olarak kullanmak isterseniz Bluetooth düğmesine basmanız yeterli. Bir yanındaki tuş da benim en sevdiğim tuş. Oyun modu. Bu arada tüm ekipmanlarınızı Logitech G Hub'tan kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha öncesinde Valorant oynarken yanlışlıkla alt tab'a düştüğünüz oldu mu? Genellikle benim çok başıma geliyor. Ve oyun modu da bizi burada kurtarıyor. İstediğiniz tuşu deaktif edebiliyorsunuz. Dilerseniz klavyenin renk ayarlarını değiştirebilirsiniz, kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Dilerseniz de komutlar verebilir, tuş fonksiyonlarını değiştirebilir ya da eylemler atayabilirsiniz. Makrolar da bu işin sürprizi. Konfor ve profesyonelliği bir araya getiren bu klavyeyi siz de satın almak istiyorsanız arkadaşlar artık hangi adrese gitmeniz gerektiğini iyi biliyorsunuz.